Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Aleyna Nur. Kanalıma, kalbime, Antalya'nın güzel sokaklarına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine harika bir sokak röportajı videosu çektim ve ilk defa şunu söyleyebilirim ki kamera arkası kamera önünden çok daha eğlenceliydi. Keşke kamera arkasında da kamerayı açık tutabilseydim. Ama hiç sorun değil, videomuz da çok keyifli. Başlamadan önce bir like atmayı, abone ol tuşuna basmayı ve bildirimlerin zilini açmayı unutmayın. Ne kadar çok etkileşimde bulunursanız o kadar fazla video gelir. Kendinize iyi bakın.
Bismillah. Merhabalar.
Korkmayın. Efendim sevgilinizin ya da eşinizin siyasi görüşü sizi alakadar eder mi?
Etmez.
Herhangi bir partiyi destekliyor. Hiç mi kavga etmezdiniz siyaset yüzünden?
Hayır. Hayır.
Hangi tarafa yakınsınız?
Milliyetçiyim.
Ee, Türk milliyetçisiniz. Diyelim ki Dem Parti'yi tutuyor.
Hayır. Asla.
<laughs> Efendim sevgilinizin ya da eşinizin siyasi görüşü sizin için önemli midir?
Valla yani apolitik olması benim için daha iyi olur. Ben apolitiyim çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu konuda benim fikrim bu.
Ben röportaj yaparken apolitik insan sayısında bir artış gözlemledim. Bunun nedeni nedir sizce?
Ya şöyle, e, şu anki siyaset ortamının e, herkes saçma bulması bir kere.
Hı hı.
E, bunun dışında yani artık insanlar belirli bir e, sebep görmediği sürece artık yani politik bir ideolojiye sahip olmuyorlar.
Önceden hangi ideolojiye sahiptiniz?
Ya
Hangi partiyi destekliyordunuz?
ya bunu ben söylemesem daha iyi. Ama yani açıkçası sol taraftarıyım.
Hı hı. Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Ee, sevgiliniz diyelim ki aşırı sağ, diyelim ki M H P ile veya Ak Parti ile.
Evet. Evet.
Bir tepki verir miydiniz?
Verirdim. Verirdim. Ya ben bu konulara birazcık daha şey yaklaşıyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki de apolitik olması benim için daha iyi olur. Ama tabii birazcık sağ tarafa kaydı mı benim için birazcık e, fikir değişikliği olabilir.
Türk kadını mı yoksa Rus kadını mı?
Ya şöyle söyleyeyim, ben açıkçası birazcık e, Rus, Türk kadın derim yani açıkçası. Ben çünkü Ankara'dan geliyorum.
Hı hı.
Yani bu konuda <laughs> pek Ruslarla böyle bir ilişkim yok yani. O yüzden milliyetçilik taraftarındayım, birazcık o kafadayım.
Var olsun Türk milliyetçileri.
Evet.
<laughs> Aslında sizinle gurur duyuyor.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, peki yani şey, herhangi bir şansınız olsaydı yabancı bir kadınla flört eder miydiniz?
Evet.
Sevgili olur muydunuz?
Eğer e, karakter, e, kişilik bunlar okeyse benim için sorun yok.
Hı hı.
Yani sonuçta e, yani ben yabancı Türk diye ayırmak istemem tabii ki de ama seçim gene Türk taraftarı olurdu yani.
Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Rus kadını.
Niçin?
Çok güzeller.
Öyle güzel olsun, orada dursun.
Yani tabut gibi dursun.
Ee, Rus kadınların özellikleri neler? Türk kadınlarının neler? Hiç Rus sevgiliniz oldu mu?
Olmadı olunca inşallah.
Aynı röportajı tekrar yapmak isterim.
İnşallah olur.
Rus sevgilisi olanlar Türk kadını diyor çünkü.
Teşekkürler. Yok ya, yanlış demişlerdir.
İnşallah Rus bir sevgiliniz olur. Çok güzel.
İnşallah iki tane AK Parti bunlar.
Evet. Al Hayır, ben Şafi'yim.
<laughs>
Saatte iki tane, saniyede bir tane olan şey nedir?
Saatte iki tane.
Saniyede bir tane olan şey.
Vallahi hiç aklıma gelmedi abla.
Düşün biraz.
Saatte iki tane.
A mı?
Evet, doğru cevap. <laughs> Helal olsun. Efendim, sevgilinizin ya da eşinizin siyasi görüşü sizin için önemli midir?
Hayır, önemli olan dürüst şekilde bir ilişki yürütememizi, dürüst olması, dürüstlük. Her şeyden önemlisi sadakat.
Hani X kullanıyor musunuz bilmiyorum.
Siyasi görüş önemli değil.
Şey muhabbeti var ya, herhangi bir partiyi kullanan insanla asla olamam vesaire.
Kullanıyorum, evet. Ya tabii ki de bence Atatürkçü olmalı ya. Atatürkçü olmadıktan sonra ı-ı, olmaz.
Ne olursa olsun Atatürkçü olsun diyorsunuz.
Tabii ki de Atatürkçü olacak.
Peki gözünüzde iktidarla muhalefetin bir farkı kaldı mı?
Şu anda gözümde iktidarla muhabbet, muhalefetin bir farkı kalmadı. Çünkü ikisinin de yaptıkları, yürüttükleri politika bence aynı. Yani bilmiyorum.
İkisi de çıkar gözetiyor diyorsun.
İki de çıkar gözetiyor. Evet, ikisi de aynen koltuk sevdası var.
Çünkü
Nasıl o, çok oy toplayabiliriz, nasıl o koltuğu elde edebiliriz veya o koltukta durmaya devam edebiliriz.
diploma skandalı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Diploma skandalı hakkında hangisi, Ekrem İmamoğlu'yla alakalı mı yoksa bu son diploma skandalı mı?
Kafanız hangisini eserse, yani diploma skandalı deyince iki şeyin çıkması bile acayip bir olay bu arada.
Ya, tabii ki de. Ekrem İmamoğlu'nun diploması hakkında önce Cumhurbaşkanımızın bir diploması kontrol edilsin, ondan sonra Ekrem İmamoğlu'na bakılsın. Yeni diploma hakkında da e, şu, biraz daha araştırma yapmam lazım. Pek bir bilgim yok ama duydum.
Şimdi bir sürü sahte diplomaların olduğu ortaya çıktı. O kadar fazla kişininmiş ki. Yani okula gitmesem ben diyeceğim ki herhalde benim de.
O gördüm, ilan vermişler, reklam vermişler. on sekiz bin lira, yirmi beş bin lira, inşaat mühendisi, avukat.
Onları da ben görmedim. Orada çok iyiymiş.
Ben gördüm.
Uygunmuş aslında. Keşke şey yapsaydık. <laughs> Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Rus kadını.
Niçin?
Türk kadınlarının çok başı ağrıyor. İyi akşamlar.
<laughs> Teşekkür ederim. Efendim, eşinizin ya da sevgilinizin siyasi görüşü sizin için önemli midir?
Önemli değil abla, istediğini şey yapsın. Sıkıntı yok.
Diyelim ki AK Partili.
Sıkıntı yok abla, ne olursa olsun.
Tam seçim zamanı geliyor. Ee, AK Parti'ye oy basacağım diyorsun. Tabii fikrinizi bilmiyorum.
Abla onun siyasi kararı, karışamam.
Hiçbir şekilde karışmıyorsun.
Karışamam abla.
O zaman bir tane daha sokak röportajı sorumuz var. Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Rus kadını abla.
Niçin?
Abla bilmiyorum, ben öyle seviyorum.
Hiç Rus sevgiliniz oldu mu?
Yok abla, olmadı.
Bir gün olmasını ister miydin?
İsterdim abla.
En çok hangi özellikleri ilginizi çekiyor?
Abla e, sarışın olmaları güzel oluyor.
Dış görünüş her şey midir sizin için?
Yani evet.
En büyük kriter güzel olsun.
Aynen abla.
İnşallah çok güzel bir sevgiliniz olur. Aleyna Nur T V'de yayınlanacaktır, izleyebilirsiniz.
İnşallah abla. Tamam abla, sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Rus kadını.
Niçin?
Rusum çünkü.
Gerçekten mi?
Evet.
Türkçeyi o kadar iyi konuşuyorsunuz ki şaşırdım açıkçası.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ee, ne kadar zamandır buradasınız?
on sekiz yıldır.
Anne babadan birisi Türk mü?
Babam Türk.
on sekiz yaşında mısınız?
on sekiz yaşındayım.
<laughs> Evet, çok güzel. Ee, peki ailedeki kültürel karmaşalar neler? Türk ve...
Yok, herkes Türk kültürüne e, aynen ayak uyduruyor.
Ayak uydurdu.
Hiç sıkıntı yok.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyorum. Aleyna Nur T V'de yayınlanacaktır.
Rica ederim. Tamamdır.
İzleyebilirsiniz.
Çok sağ ol.
Spasiba.
Пожалуйста.
<laughs> Eşinizin siyasi görüşü sizin için önemli midir?
Yo, önemli değil. Ben öyle şeylere tak, pek takılmıyorum ya.
Siz muhalefeti mi destekliyorsunuz, iktidarı mı?
Valla ben abla kimseyi desteklemiyorum ya. Herkes ne hali varsa görsün herkesin.
Apolitik.
Benim umurumda bile değil yani. Ben hayatıma bakıyorum artık.
Ya son zamanlarda biraz siyasi gerilimler yaşandı. Apolitik insanlara hakaret ediyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya
Apolitik olmak yanlış bir şeydir falan. Herkes bir şeyi desteklemelidir.
diyorum ya abla, ben sen mesela senin dediğini bile bilmiyorum. O kadar cahilim, cahil kalmak istiyorum yani.
Estağfurullah.
Ben bilmek istemiyorum kimsenin ne yaptığını. İktidar kendine baksın, bana değil. Ben hayatıma bakıyorum.
Peki sevgiliniz AK Partili olsaydı tepkiniz ne olurdu?
Umurumda olmazdı abla, bana ne ya, desteklerse desteklesin. Benim için bir şey değiştirmiyor ki.
Hayır,
Benim için bir şey değiştirmiyor ki.
Hı hı.
Yine o gelen de aynı olacak, o gelen de aynı olacak. Benim için bir şey değiştirmediği için yani yine pişmanlık olacak, yine pişmanlık olacak. Oy, oy bile kullanmıyorum ben zaten.
İkisi aynı diyorsunuz.
Yani fark etmiyor benim için. Ama hiçbirini desteklemiyorum.
Evet, doğrudur, anlıyorum sizi.
Yani bizim çektiklerimizi kimse çekmemiştir zaten bu dönemde.
Hı hı.
Ben bilmiyorum yani. Millet milletin parası var, bizim paramız yok. Ben anlamıyorum.
Kaç yaşındasınız?
yirmi bir. yirmi bir yaşında ben bunları düşünüyorsam devlet zaten sıkıntıdır yani.
Hayatınız nasıl gidiyor? Yani sınav, sınav vesaire.
Kötü abla, benim hayatım kötü. Benim hayatım kötü. Herkesinki kötü.
Neyiniz var?
Ama kötü öyle derdim var, şeyim var. Bir tane her, kimin derdi yok ki?
Öyle.
Siz benim gözümden göremezsiniz, ben sizin gözünüzden göremem.
Aynen öyle.
Hayat böyle geçiyor.
Rus kadını mı, Türk kadını mı?
Rus.
<laughs> Dur ama. Türk kadını mı yoksa Rus kadını mı?
Türk kadını tabii canım, yani Rus kadın.
Niçin?
Ya şimdi o senin o biraz daha senden yana aynı kafada, aynı ruh, beden, aynı örflere göre yetişiyor. Diğeriyle sadece Rus değil bak, Japon, Çin, Alman fark etmez. Anlaşman zorlaşır çünkü kültür farkı var.
Hı hı.
O yüzden yani öbürüyle biraz daha zordur.
Abi
Ama bu insanlar şey düşünür. Para her şeyi çözüyor. E o zaman yani bununla da çözer.
diyorlar ki Türk kadını çok para seviyor, dırdır yapıyor, trip atıyor.
Yok öyle bir şey yok. Öbürü de yapıyor. Öyle zannediyorlar.
<laughs> Öbürünü anlamadıkları için çok zorlarına gitmiyor.
Ya bir de şey var mesela Rusların hepsi de Natasha da değil. Orada da yanılgı var.
Evet.
Mesela Rusların hepsini böyle nasıl Natasha gibi adlandırıyorlar. Onlar da öyle değil. Evlenince herkes Hollandalı, Almanyalı hepsi aynı. Yani herkes yuvasına sadık yani.
Hı.
Merhaba.
Efendim, sevgilinizin ya da eşinizin siyasi görüşü sizin için önemli midir?
Önemlidir tabii ki.
Ee, siz muhalif misiniz yoksa iktidara mı oy veriyorsunuz?
Ben onun için yorum yapmayayım şu an.
AK Partili biriyle sevgili ya da eş olur muydunuz?
Olurum, fark etmez yani.
Fark etme. Az önce fark eder dediniz ama.
Aynen. Ama o bazı şeylerde fark eder.
Diyelim ki birlikte oy vermeye gidiyorsunuz.
Evet.
O şöyle altı ok çizmiş C H P.
Evet.
Siz ampul.
Evet.
Diyelim ki.
Sıkıntı olmaz ya ama bazı konularda sıkıntı olabilir.
Hangi konularda?
Ya oraları fazla açmayalım. Şu an tam dükkanın önündeyiz. Hiç gerek yok.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Peki Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Türk kadını.
Niçin?
Türk kadınları daha hanımefendi, Rus kadınları biraz daha parayı seviyor maalesef.
Gerçekten mi?
Ben turizm olduğu için or- oradan biliyorum yani.
Türk Türk kadınlarının çok fazla parayı sevdiği, trip attığı, çok konuştuğu vesaire söyleniyor.
Onun için. Yok, Ruslar daha fazla.
O kadar duygulandım ki şu Allah razı olsun.
Yok, gerçekten öyle.
Bizi savunan birisi.
Gerçekten. Hayır, ben turizmde olduğum için gerçekten or- oradan biliyorum yani.
<laughs> Allah razı olsun.
Burada görüyoruz. Yani çoğunu biliyoruz, tanıyoruz.
Hı hı.
Or- Oradan biliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Memnun oldum.
Tüm kadın, Türk kadınları adına. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Eşim Rus. Ee,
Evet, eşiniz Rusmuş.
yani şimdi şöyle, iyi insan önemli olan.
Hı hı.
Ee, milliyet önemli değil.
Evet.
Yani tabii ki de öncelikle iyi insan olması.
Hı hı.
Yani Rus olabilir, Türk olabilir.
Şimdi her ırka dair belirli başlı özellikler vardır. Bunu ırkçılık olsun diye vesaire söylemiyoruz. Mesela Türk kadınlarının temizliği dünyaca bilinen bir şeydir. Rus kadınlarının güzelliği dünyaca bilinen bir şeydir.
Evet, evet.
Ee, genel olarak özelliklerini pozitif negatif olarak ayırın. Hangi kadın üste geliyor?
Kadın zaten e, başlı başına çözümlenemeyen bir unsur. Yani Rusmuş, Türkmüş bu fark etmiyor.
<laughs> Hiçbirinizi anlamıyorum.
Yani çok kasmaya gerek yok. Ne derseniz okey oluyor.
Rusça biliyor musunuz?
Aslında bilmiyorum. Yani kendimi evlenecek kadar Rusça biliyorum öyle diyeyim.
Ne diyorsunuz? Eş, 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 eve gidiyorsunuz.
Yo biz e, İngilizce konuşuyoruz.
Ha, İngilizce'de anlaşıyorsunuz.
Evet, İngilizce konuşuyoruz.
Çok güzel.
Yani ana dil seviyesinde Rusçam yok, o sebeple İngilizce anlaşıyoruz.
Eşiniz Türkiye, Türkiye vatandaşlığı aldı mı?
Yok, dağılmadı. Yeni ay evlendik.
Diyelim ki vatandaşlığı aldı, oy kullanma hakkı var artık. Ee, <laughs> farklı siyasi görüşte olsaydınız tepkiniz ne olurdu?
Eşim şu an Atatürkçü, sıkıntı yok.
Eşiniz AK Parti'ye oy vermek istiyor. Diyelim ki.
<laughs> Valla ben vermedim. <laughs> Bilmiyorum. O da ver.
Ona karışır mıydınız?
Yok, o zaten <laughs> yani
Vermez. O zaten vermez.
em, karışamam. Ama tabii ki de e, yani yok canım, öyle bir şey yok ya bizde.
Evet. Trip atarım.
Zaten vatandaşlık zor alır yani beş sene. beş seneye kalmaz herhalde.
Hı hı. Evet. <laughs> Öyle mi düşünüyorsunuz?
<laughs> Bence.
Umarım e, uzun, huzurlu, güzel bir evliliğiniz olur. Mutlu olursunuz.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Merhaba, iyi akşamlar. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Efendim, sevgilinizin ya da eşinizin siyasi görüşü sizi alakadar eder mi?
Etmez. Herkesin kendi düşüncesi. Herkes çünkü bir birey.
Evet, çok güzel düşünüyorsunuz. AK Partili biriyle sevgili ya da eş olur muydunuz?
Olurum, fark etmez.
Aranızda ya siyasi tartışmalar çıkarsa?
Yok, çok fazla siyasi, herkesin dediği, ilk başta dediğim gibi herkesin kendi görüşü.
Ee, şimdi ne kadar medeni olmaya çalışırsak çalışalım, siyaset o kadar hayatımızın içinde ki bir yerlerde ipler kopacak diye çok korkuyor insan.
Evet, illaki. Evet, kesinlikle.
Ee, buna benzer olayları ben de yaşadım. Siz yaşamadınız mı hiç?
Yaşıyoruz, halen yaşıyoruz. Hayatımızda her gün yaşıyoruz hatta.
Farklı siyasi fikirlere sahip biriyle hiç sevgili olmadınız mı?
Bilmiyorum, o kadar irdelemedim açıkçası. <laughs>
Ee, peki efendim, Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Yani çok zor bir soru.
Hiç Rus sevgiliniz oldu mu?
Hayır, olmadı.
Türk?
Türk, eşim Türk.
Ha, evlisiniz.
Evet.
Ee, hani eşinizden önce vesaire hiç Rus tanımadınız mı arkadaş olarak?
Rus değil de başka ırkta.
Peki yine Türk kadını tercih eder miydiniz?
<laughs> Etmem.
Neden?
Çok kafa şişiriyor çünkü.
Çok mu konuşuyorlar?
Evet.
Rus kadınları konuşmuyor mu ya da diğer ırklardan fark etmez.
Ya konuşsa da bir, bir yere kadar aynen.
Dilini anlamıyorum.
<laughs>
<laughs> Çok fark etmiyor falan.
Evet.
Ee, çok müdahale etmiş gibi olmayayım size ama Türk kadınıyım ben.
Estağfurullah.
<laughs> Konuşuyorum.